Yapmaman gereken şeyler.
V harfi.
Ne?
V.
V.
Vermek. Yani şey olarak <laughs> borç vermek falan.
<laughs> ne var lan V harfi? Yapmamam gereken? Vebal almamak.
Onosunun <laughs> Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ya. Vebal almamak dedi.
Evet bu bölümde değişik bir kelime oyunu oynayacağız. Aslında kelime oyunu değil ki oğlum bu.
Aslında bu kelime tahmin etme oyunu gibi.
Kelime oyunu.
Gibi evet.
Kelime türetiyorsunuz.
Evet tahmin oyunu yani.
Ama bazılarında cüm- hiç cümle yok değil mi sorularda?
Aynen öyle.
Hep kelime.
Hayır kelime.
Tamam o zaman evet.
Hadi bakalım. Oyunu biz de oynayarak göreceğiz. Bakalım ne çıkacak.
Ay oyunu biz de bilmiyoruz. <laughs> Bugün ilk defa biz de değişik bir kelime oyunu oynayacağız.
Oyuna isim arıyoruz.
Evet. Bu oyunu oynayınca bir isimle belki isimlendirebiliriz oyunu.
Beğenirseniz like tuşuna basmayı unutmayın.
Beğenmezseniz de oyuna isim verin.
Sakın beğenme tuşuna basmayın.
En azından oyuna isim verin. Şimdi gelen soruya rastgele çekilecek bir harfe herkes birer tane cevap verecek. Başlıyoruz. Tek soru, tek birer cevap.
Tek cevap.
Ha, tamam.
Evet.
Okuyorum. Bugün dokunduğun şeyler.
K harfi.
Kendim.
Kalçam.
Koltuk.
Tamam.
Spor türleri.
K harfi.
Kürek.
Kayak.
Sen?
Kayak.
Köl.
Curling. Ama o C ile oğlum o.
Kö
Evet.
Oğlum okunuşu.
Aman o kötü.
Korfball, korfball.
O ne lan?
O ne lan?
O ne lan? Ha şu po- panyasız basketbol o mu?
Kano.
Ha bak kano var.
Kano.
Ya.
Curling çok güzeldi ya.
Curling oğlum K ile değil ki.
Oğlum ben curling yapıyorsun.
Adam Türkçe söylüyor kardeşim ya.
Hollanda gibi düşünün.
Ho Hollanda.
Oğlum adam çok net söylüyor ya.
Oğlum yani. Pardon estağfurullah savunma.
Devam.
Üniversitede alınan dersler.
B harfi.
Biyoloji.
Biyoloji.
Üniversitede biyoloji almazsın.
Belki verdiler.
Biyo ben almadım mesela ne yapacağım?
Sen ben
Biyokimya.
Olabilir. <laughs> Bilgisayar, yazılım.
Oha çok basitti.
Aynen.
<laughs> Onda da ben gül söyledi amına koyayım.
Ama
Oğlum ama bir dakika. Ben üniversitede de dersleri böyle geçtim zaten. Yani her kopya çektiğimi ifşa alacaksanız olmaz.
Kendi etkisi sıfır konuya.
Bende yok. Evet matematik.
Bilişim teknolojileri.
AK Parti.
Ben aldım.
Temizlenmeye ihtiyacı olan şeyler.
K harfi.
Kendim.
Ya siktir amına.
Şey kendin niye yazdın?
Niye kan çıkıyor?
Sen niye K yapıyorsun hep?
Niye kan çıkıyor?
Hep K var elinde herhalde.
Bir sürü K var.
Bütün K'lar toplamış.
D harfi.
Deri.
Dişim.
Duvar. Kadınlar temizliyor abi.
Ha dilim diyebilirdim.
Dilimi <laughs> temizleme konusunda çok iddialı değilim diyormuş.
Filden daha büyük şeyler.
Y harfi.
Ye- yelken.
Çıkıyor az daha ağzından.
Ulan hakikaten.
Kendimi tuttum oradan.
Ben yelkenli diyecektim ya.
Filden büyük.
Filden büyük.
Adam filden
Oo gidiyorduk az daha.
Gökte ne var? Of.
Adam filden büyük dedi oğlum.
Ama seç başka harf ya.
Ya kral. İnsana zorla hayal ettim ya. Allah'ın cezası ya. Of. Psikolojim bozuldu.
Zor kurtardım ya.
Ne var lan Y harfi?
Yel, yelkenli.
Doğru bence.
Filden büyük.
Yelken mi?
Yelkenli.
Ben cevap istemiyorum, cevap vermeyeceğim. <laughs> Ne var? Sen de söyle.
Filden büyük ne var? Söylemedim ki oğlum sen bıraktın bizi orada. <laughs> Gözümden yaş. Filden büyük Y harfi.
Uf.
Yatak.
Değil filden büyük yatak.
Niye oğlum vardır.
Değil abi. Ne yatak bir tane örnek göster.
Kardeşim yaptım.
Ne yaptı ya? Uydurma ya. <laughs> Yatak diyor ya.
Yatak olmadı mı ya?
Bence olmuyor.
Yeryüzü.
Hayda.
Aa, bir, bir önce.
Nereden nereye geldi? Nereden? Ben niye bulamadım ya Y harfiyle?
Yat, yat.
Gözüm yaşardı ya.
Yat ne oğlum ama yelken dedin ya.
Yani, ama o da farklı bir şey sonuçta.
E hadi tamam yat diyelim ya.
Onun yelkeni yok.
Çok oltam yok benim tamam.
Açma kapama düğmesi olan şeyler.
M harfi.
Motor.
Mikrofon.
Makina.
Arabada yapabileceğin şeyler.
F harfi.
İnşallah ne?
Peki.
F. F harfi.
Fopeng diyesim geldi.
Arabada yapabileceğin şeyler.
Çok kedi videosu izlemekten.
Fondöten sürmek. Yapıyor oğlum kadınlar.
Çok doğru.
Hangi ülke?
Farları açmak.
F harfi. Arabada arabada ne yaparsın F harfi?
Farları açmak. Tam farları açtım.
Tamam falan uğraşma.
Telaffuz edemiyorum ki. Şey Fra- Fransız öpücüğü diyecektim de.
O ne lan?
O ne oğlum? Fransız öpücüğü ne oğlum?
Ne var be sende?
Yok nasıl ya?
Anca konuşuyor.
Öyle denmiyor mu? Fransız öpücüğü.
French kiss.
Ha. Öyle değil.
French, French, French kiss ne?
Ne orada deyince anladın mı? Fransız öpücüğü işte.
Oğlum öyle bir öyle ayrı bir şey mi var ya?
Tabii öyle bir öpücük şekli var.
Allah arabada mı yapılıyor sadece?
Oğlum French kiss arkadaşça öpmek değil mi ya?
Yok oğlum. Sadece aklıma o geldi diye söyledim.
Allah.
Dilli dilli.
Abo.
Oo.
Oo. Bir tane düzgün cevabı yok ya. Hayvan herif ya.
Yapmaman gereken şeyler.
V harfi.
Ne?
V.
V.
Vermek. Yani şey olarak <laughs> borç vermek falan.
Oğlum
Abi o kişiden kişiye değişir ya.
Şahsi olarak da vermiyor.
Ya şa- şahsi olarak vermeye karşıyım.
ne var lan V harfi? Yapmamam gereken? Vebal almamak.
Onosunun <laughs> Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ya. Vebal almamak dedi. Vaciplere uymak. Hadi al o zaman. Ya.
Müslüman tayfa.
Kolayca kaybolan şeyler.
L harfi.
Limon.
Lastik.
Limon sıkıp kayboluyor oğlum.
Suyu gidiyor.
Ümitlerini diyecektim de L dedi.
Ya şimdi Hollanda ne nasıl? Laylon dersin falan.
Lollipop falan böyle.
Tamam doğru. Lollipop da
Çocuklar kay-
evet topça
kayboluyor doğru.
kaybediyor çocuklar
o. Ya
Emdin mi kaybolur.
sürekli.
düşünme oğlum yapıştır geç.
Türkçe pop şarkıcıları.
B harfi.
Burak
Bedük.
Bengü.
Burak şey Burak Kut ha.
Kut.
Popçu mu oğlum Bedük?
İlk popçu.
Popçu muydu? İlk kel popçu.
Bengü dedim ben.
Çoğunlukla kadınların kullandığı şeyler.
Aman Musa.
P harfi.
Pamuk.
Tamam parfüm.
Po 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 po.
Fondöten. <laughs> Popo.
Popo.
Doğru oğlum.
Popo var o yapma popolar var ya satılıyor.
He. Doğru.
Jennifer Lopez poposu.
Pudra diyebilirsin.
Ya.
Ama yok orada değil o. Daha yukarı çıkamadı ki o.
O ya ben ya şuradan aşağıda hala ya geliyor.
Daha yukarı çıkamadı ki adam.
Şurayı bir tamamlayayım.
Sağlığa yararlı şeyler.
N harfi.
Nar.
Nohut.
Nar çiçeği.
Kardeşim nar dedik zaten.
Narenciye, narenciye.
Ha?
Nar dedik zaten.
Seninki nar oğlum direkt nar.
Sen ne dedin?
Nar çiçeği var böyle. İlaç iyi, iyi, iyi geliyor ilaç.
Tamam narenciyeler bende. C vitamini evet.
Tamam okey.
İyi ki nar dedim ha yoksa hiçbir şey diyemeyecektiniz herhalde.
Oğlum ben nohut dedim.
Türettik amına koyayım.
Nohut dedim.
Fırlatılabilen şeyler.
T harfi.
Top.
Tight.
Turşu.
Oğlum.
Oğlum niye tight fırlatılmıyor mu?
Oğlum ayağında var ayağında.
Turşu da olur.
Ayağında var.
Terlik.
Karın oradan kopya veriyor. Karını izle.
Söyledim mi? Göremiyorum ki onu ben.
Oğlum niye? Oğlum turşu da olur.
Turşuyu kim kime fırlatmış ya?
Oğlum atarsın.
Canım sıkıldı attım oğlum.
He.
Of.
Fırlatılabiliyor sonuçta.
Millet birbirine sidik atıyor.
He.
Doğru doğru.
İnsan vücudu ile ilgili şeyler.
Aman sakın ha.
D D harfi.
Dil.
Dalak.
Deri.
Helal lan size. Hadi iyi sıyrıldınız ha.
Yani
İyi Y falan gelmedi.
Özenle seçtim.
Başka yoktu çünkü.
Var lan var var.
Mecbur.
Herkes aynı anda söylüyor kor halinde.
Tatilde yapabilecek şeyler.
S harfi.
Swim. Swimming.
Skydiving.
Swimming ne? Swimming.
Swimming
Swimming.
Ha.
yüzmek.
Kardeşim İngilizcesi değil Türkçe.
Ben
Tamam. Snow, snowboard.
Snowboard aynen.
Kış tatiline gittin snowboard yap.
Sen?
ben söylemiyorum.
Ya olur yani sonuçta olmaz değil.
Bir şey söyleyecek ama söylerse çok kötü. Kanal ban yiyecek.
Hayır doğru yeri yani sen.
Hayır hala söyleyeyim mi yoksa anladınız mı diye.
Ya söyleyebiliriz abi.
Hangi tatil? Balayı falan.
Niye diğerlerinde olmuyor mu? <laughs> Tek tatil hakkım var.
Çok o kadar çirkin bir ekip olduk biz ya. İki pera gitmiş ya. Çocuğun psikolojisi bozulacak.
Markette bulabileceğin şeyler.
N harfi.
Nohut.
Ya oğlum yeter.
Ya ne nohut sevdasıdır amına koyayım.
Ben nohut severim.
Yeter amına.
Nohut fan club'ı ya.
Değiştir amına koyayım.
Tamam. Naftalin.
Naylon.
Söyledim ya kız. Nane. Tamam nane olsun.
Nohut. Başka bir şey gelmedi ya aklıma.
Nasıl lan vardır.
Davuk.
Ne, neyle ne var? Nar.
Hiç çıkmamış bir kelime.
Yani
Bir fast food restoranında bulabileceğin şeyler.
B harfi.
Buffalo sos.
Barbekü sos.
sos mu söylemem lazım? Tamam burger diyeyim direkt.
D. <laughs> Niye abi?
Burger.
Adam onay bekledi.
Her kameraya söylüyorum burger diye.
Aletler.
Sakın.
Ne çıkartıyor?
Harf önemli bak.
I mı? He.
Evet. Iskarta.
Spatula nasıl yazılıyor? Ispatula değil mi?
S ile.
He, ısıtma.
Ispatula değil mi?
Of.
Söyle gene söyle söyle.
Işık kay ışık kaynağı di- desem olur mu?
Ya oğlum ışık kadar alet olur mu amına koyayım?
Ama olur niye olmaz? Olmaz tamam.
Ben de ne dedim lan unuttum dediğim ya.
Sen bir şey demedin ki.
Dedim o. Dedim Iskarta dedim
Iskarta gibi bir şey dedim ben.
Iskarta ne?
ha.
Iskarta ne oğlum? Öyle bir alet mi var?
Istaka.
Izgara o zaman.
Al Tamam alet değil mi bu?
Aa, evet.
Tamam ıstaka.
Ha, ızgara, ızgara benimki de.
Hangi ıstaka? Okey oyna.
Okey.
Tamam ben de bilardo ıstakası desem olur mu?
O olmaz.
Hayır olmaz. Istaka diyeceksin. Başı ıstaka olacak. Var mı?
Hmm.
Bu arada spatula'ya bakar mısın? Nasıl yazılıyor?
Hayır oğlum S ile yazılıyor ya. Ispatula yazılıyor. ya. Ispatula ne? Çorumlu musun ama?
Bende çıkmadı ıyla ya.
Öyle alet vardır ya.
Öyle çıkmadı vallahi yok.
Çok ağladım ama.
Iş, ışık diyorum da kabul etmiyoruz ki.
Ha. Ama sen ışık bilmem nesi dedin.
Kaynağı dedim yani.
Ya ışık oğlum.
Bu da o da bu da hepsi ışık kaynağı.
Ya tamam ışık ya kabul edilmez ama olur.
Bu da.
Okulda bulunabilecek şeyler.
Aha.
İ harfi.
İğne.
Tamam. İplik.
<laughs>
Tekirdağlı gibi hizmetçi diyecektim.
Hizmetçi be ya.
Ne var ki? İzin kağıdı.
Doğru güzel.
Ah, of.
Uf.
Oha çok iyi.
Uf.
Oha.
Yaratış.
Hiç ayarım yok amına koyayım.
Güzel.
Kahvaltıda yiyebileceğin şeyler.
T harfi.
Tereyağı.
Dur oğlum daha
Harfi gördüm ama. Hadi. Turp var oğlum.
Turup. Turp.
Tulum, tulum peyniri, tulum peyniri.
Turp diyor. Adamın Türkçe gitti ama.
Turp amına koyayım.
Her şey, her şey fa- ke- harf ekliyor bütün kelimelere ya.
İyice cahillik amına koyayım.
İşine geldiği gibi harf ekliyor.
Denk getirmeye çalışıyor adam ya her kelimeyi.
Tulum peyniri.
Tamam o da turup dedi zaten.
Turp amına koyayım.
Para ya.
Evet.
Sen?
O tereyağı dedi.
Dedim ya tereyağı dedim zaten. Daha ben başında dedim.
Daha T'yi görmeden sen tereyağı dedin.
Düz şeyler.
R harfi.
Ray.
Vallahi raylı sistemler gibi.
Ne bilmiyorum ki ya.
Raf. Raf.
R diyemiyorum.
Sen Y ile söyle. Yap.
Yerde söylersen yine
R ne var lan başka?
Sen nerede?
Ray.
Gözüm yaşardı bir dur ya bir kendime gelim.
Ben de raf dedim.
Makyajım aktı.
Tazele.
Sen nerede?
Ray raf. Ray raf.
Yatak çeşidi var bir tane.
Ne var lan?
Ranza.
Aynen.
Hı.
Evet.
Buldum da tam buluyorum ha. Ranza dedim.
Adam söyledi de.
Ne dedi?
Yatak çeşidi.
Yatak çeşidi var bir tane dedi.
Sen de onu
<laughs> ben hiç yok lan hiç dinlemedim.
Oo.
Ben kendim düşünüyordum.
Çoğunlukla erkekler tarafından kullanılan şeyler.
L harfi.
Levye. Levye. Duruma göre çok işlevsel olabilir abla.
Leğen.
Lüle tamam Lüleburgaz forması. <laughs> Tamam oğlum ne ya erkekler giymiyor mu? Oradaki erkekler giyiyor amına koyayım.
Cevaplar ba- bazı kısıtlamalar gelsin bu cevaplara.
Oğlum leğen kullanmaz mı erkekler? Ayaklarını yıkatır ya.
Küçükken kullanmıyor mu?
Erkek kullanmış olmuyor o zaman.
Erkek erkek için kullanılıyor mu?
Erkek için ama erkek kullanmıyor.
E tamam erkek, ama oğlum erkeğin ayağında kullanıyorlar ya.
Sen nerede?
Levye dedi ama.
Levye.
Sanki şey tam erkek ürünü.
Tabii tabii.
Kadın tamirci yok mu?
Kadın da kullanıyor öyle bakarsan.
Kadın kullanmıyor diye bir şey demedim ben.
E tamam. Erkek ürünü değil. Sadece erkekler demedi ki.
Peki.
Kibrit kutusundan küçük şeyler.
Zeytin.
A harfi.
Arı.
Ee, alıç.
O ne lan?
Meyve var ya şu kadar. Alıç.
He. Hayır o kadar yok o kadar yok. Kibrit kutusu yok o.
Değildir.
Daha daha büyüktür.
Değildir. Değildir. Değildir.
O da o büyük.
Değildir. Bak öyle şeyler söyleme değildir.
Kibrit kutusundan biraz büyük.
Cevapsız her şey oldu.
Of çok kötü şeyler geliyor aklıma.
Gözüyle Bende yok ya vallahi çıkmadı bende. Şu an düşünemiyorum çünkü başka bir şey.
Çok pisleştim özür dilerim.
Sen ne yedin, ne içtin sen, ne yaptın da geldin? Yok mu?
Bir şey bulalım sana. Alk falan diyor.
Sen neydi?
Ben alıç.
Alk olur bu arada.
Mavi yeşil algler var.
Oğlum ne diyorsun oğlum sen bana?
Alk. Alk alk.
Ben unutmaya çalışıyorum zaman.
Alıç dedim oğlum ben.
Sen öyle gösterdin.
Ama şu kadar büyüklükte falan.
Ya tamam ben de onu gösteriyorum. Ne dedin diyor.
Alıç.
Alış ne ki?
Tamam ben Meyve gibi bir şey var ya.
Meyve.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Çalıda bitiyor ya böyle sarımtırak kırmızı.
Ya Musa da desek göster gösteremez de adını biliyor.
Oğlum Aksaray'ın en meşhur meyvelerinden lan çok yenir.
Hadi lan.
Yok ya var mı ki bir şey?
Valla.
Alk.
Alk dedim ya alk.
Alp ne olduğunu bilmiyordum.
Adam, bil- Adam bilmiyor ki söylesin
Biyolojik bir şey hücre kadar bir şey yani.
Yok oğlum bilmiyorum.
ama.
Bir canlı türü. Mavi yeşil alg.
Herkes onu zaten biliyordu.
Kabul de etmiyor. Vallahi kabul et. Ya adama şey mi yavşa bak ya. Adama cevap buluyoruz. Kabul etmiyor ya.
Yok diyor.
Fobiler.
F harfi.
Fortçuluk. Yani her an
Yani insan futbol oynamak.
Fortlanmak de bari. Fort.
Fortlanmak hayır ben de ha <laughs> Fortlanmak evet. Bir fobi olarak yani otobüse binmek.
Ya fort fort fortlarken
Fobiler.
Fort.
yakalanıyorum gibi oldu fort.
Evet öyle değil pardon. Fortlanmak.
Futbol.
Ya nasıl?
ya nasıl düş- düşünüyormuş gibi de yapıyor ama.
Ya çok gösteriyorum ya.
Ya düşünüyor.
Çağırıyor bir de o da duydu.
Düşünüyor, düşünüyormuş gibi de yapması yok mu? Futbol.
Fare fare fare. Fare al.
Ne?
Hadi.
Faraş.
Bana bir tane faraş fobisi olan adam göster.
Oğlum senin videodan sonra ne fobi oluştu bende. Temizlikte fobi Faraş. Ben kırılırsa diye korkuyorum temizlik yaparken.
Fare zehri falan deseydin.
Sıcak şeyler.
İ harfi.
İç. İspirto. Yanan ispirto.
Musa var ya tek katılsan bir bok yapamayacaksın.
Val yo val ben kendim söyledim oğlum. Senin aklına geldi mi ispirto delikanlı? Ne dedin sen? İçki dedin sen. Ben ispirto dedim ya.
O genel o genel şey yaptı.
Tek katılsan bir bok yapamayacaksın. Öyle bir yalnızlığın var şu an.
İzmir.
Neydi lan soru?
Sıcak şey. Oo. Oo.
Sıcak şeyler demedim mi? E tamam.
Doğru adam İzmir.
Sakın bu, buradan devam etme bak.
O- İstiridye. Sıcak olmaz mı ya?
Yani kendisi olmaz da yemeği
Nasıl olduğunu bilmiyor ki ben
Yemeği sıcak olur oğlum.
sıcak.
bilmiyorum yani.
Yorulduk
Evet.
Tatma duygusu.
ya.
Ha evet evet
Vallahi.
Garip ama komik bir oyundu.
doğru.
Ben beğendim.
Evet he.
Ya bu oynanabilir farklı kartlarla ya da bir şeylerle.
Bence de iyi gitti.
Sorular türetilse aynen.
Bence de aynen tatlı bir şey. Biz de uydurabiliriz bu arada.
Oynanabilir yani. Evet.
Hı hı.
Ya ben etiketlemeyi
Evet o zaman bir sonrakinde daha farklı, daha değişik etkilerle
Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni yapın da anlayalım beğendiğinizi falan. Değil mi?
bir daha oynarız diyorsun.
Yani bir daha oyna. Saçmalarız bir şeyler olur ya. Görüşmek üzere.
Evet teşekkürler.
Oy.